Şu anda başkente aşağı yukarı bir 3-4 saat, 4,5 saattir yollardayız. Bu bölgede bir tane camimiz var, su kuyularımız var. Onların temel atma açılışlarını yapacağız. Gerçekten dışarıyı da gördüğümüz gibi her taraf kurumuş çöl misali. İnternet yok. Bu bayağı sıcak, 42 derece sıcaklık var. Toz duman içerisinde. Zor şartlar Ramazan ayında özellikle.
Get inside.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli hayırseverlerim, kıymetli abilerim, ablalarım. Şu anda Afrika'nın Mali ülkesindeyiz. 2022'nin sonunda başlatmış olduğumuz su kuyusu ve mescidimizin açılışını yapacağız biiznillah. Ramazan ayında hayırlı bu mübarek ayda denk geldi ve biz de açılışına geldik. Hazreti İbrahim su kuyusu hayratı ve Hazreti İbrahim Camisi, mescidi açılışını yapacağız. Suyumuz geliyor. Gördüğünüz üzere suyumuz akıyor. Bidonlarımız burada. Birazdan camimizin de açılışını bir inşallah yapacak, geçeceğiz oraya. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, güzelliği, hayrı, bereketi siz değerli hayırseverlerimizin, siz değerli gönüldaşlarımızın, takipçilerimizin, bağışçılarımızın üzerine olsun. Allahu Teala bu güzel günde, bu mübarek ayda, bu Ramazan-ı Şerif gününde bir güzel işi, bir güzel çalışmayı daha buradaki kardeşlerimizin hizmetine sunmayı, açılışını yapmayı Rabbim bizlere nasip eyledi. Allahu Teala buradaki kardeşlerimizin yardımcısı ve destekçisi olsun. Biiznillah burada bizler buradaki insanların hizmetine sunmak üzere Hazreti İbrahim su kuyusu hayratı ve Hazreti İbrahim Camisi'nin açılışını yapacağız. Bizler neden bu caminin açılışına geldik? Niçin bu bölgede açtık bu camiyi? Başkente Bamako'ya Yaklaşık 5 saat bir yol geldik. 43 derece sıcaklıkta bu Ramazan ayında bu camimizin açılışına geldik. Ve buradaki çocuklarımızın yarınların daha güzel olması ve bu mescidimizde okumaları, bu mescidimizde topluma faydalı birer birey olmaları için, bu mescidimizde eğitim görmeleri için bu mescitlerimizi inşa ediyoruz. Mescitlerimizi sadece ibadet amaçlı değil, eğitim amaçlı hizmete sunmayı hedefliyoruz. Zira sadece mescitler ibadet için değil. Çünkü bu bölgede insanların eğitime ihtiyaçları var. Eğitim yerlerine büyük önemli ihtiyaçları var. Sizlerden istirhamımız ve ricamız buradaki kardeşlerimizi unutmamanız ve buradaki insanları eğitim odaklı, su ve gıda odaklı destek ve yardımlarınızı bekliyoruz. Şimdi birazdan hocamızın bu camimizin ve su kuyumuzun açılışı için bir dua yapacak ve akabinden içeriye geçeceğiz. Birlikte ikindi namazımızı eda ettikten sonra camimizi buradaki kardeşlerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allahu Teala hayır ve hayırlarınızı bereketlendirsin, kazançlarınızı bereketlendirsin inşallah. Rabbim ölmüşlerinize rahmet eylesin. Bu su kuyusunu ve camiyi açan abimiz yanımızda, kendisinin de ölmüşlerine rahmet eylesin. Anne babasının sadakayı cariye hükmüne geçsin inşallah. Rabbim kazancına bereket, Rabbim ailesine, kendisine ve dostlarına, sevdiklerine huzur ve güzel günler geçirmeyi nasip eylesin. Şimdi birazdan hocamıza dua etmesi için söz bırakıyorum. Dua için.
A bɛna dugawu kɛ, an bɛ hakɛ to, an bɛ tɛgɛ kɔrɔta, an b'a min fɔ kosɛbɛ.
Bɛɛ bɛ duwawu lamina i bɛ kumakan na ye.
Ayiwa, bisimila. A'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqima. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladallina. Amina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wal fatihi lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasir bil haqqi bil haqqi wal hadi ila sirati al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber.
Velillahil hamd.
Ve lillahil hamd.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Mescidimizin yanında yer sofrası kurulup orada aşağı yukarı 1000 kişi bu çevreden gelen, bugün mescidin açılışına gelen insanlar burada iftar yapacaklar. La ilahe illallah. Elhamdülillah. Ve şükru lillah. Subhanallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.